Yürü paşam yürü, vallahi görme gelmiş.
Gez. Neyse pazarlar olsun gez. Dolaş değil mi?
Hala benim o elindeki. Şu da çevirmedi.
Üstün altını yok.
Yoğun ekmekler bizim iyice yesin de çevirmeye.
Elif yengeme de Kaysel yaptı birini dedi.
Tamam diyorum o zaman. Selma ile şey var, Elif Hanım var zaten.
Ee, Elif yengeme bol bol selam söyle.
Selma da ha şu bizim Hüseyin'in hanımı Selma.
He o.
O çıkmadı mıydı biraz?
Eltim olur mu benim?
He işte selam söyle Hatice ablaya dedi Elif Hanım.
He, aleyküm selam yap.
Sen de Elif yengeme selam söyle yesin. Afiyet olsun.
Tamam.
Hepine de söylesin canım.
Aleyküm selam. Hepsine de söylerim.
Afiyetler olsun.
Sen de kimdi?
Ösü gel.
Gülsüm Hoca da kıskanır. Halam bana göndermemiştir ama yapacak bir şey yok.
He halası gönderir ya.
Bir Fatıma abla.
Selam söyle Gülsüm Hoca kimin çevirme?
Gülsüm Hoca gitti zaten, o gitti.
Ya Mustafa Nereye gitti?
Ha, yağ yok mu he bu?
Ya Mustafa.
Yağını